İn Allahu <laughs> Subhanahu Taala, Cenab-ı Hak dünyayı bir imtihan ve bela yurdu kılmıştır. Bu ile mutsuzu birbirinden ayırmak için kullarına nimetler ve belalar verir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur: "Hanginizin daha iyi iş işlediğini belirtmek için ölümü ve dirimi yaratan odur." O güçlüdür, bağışlayandır. Allah, musibetleri lezzetlerle yenmenin yolunun şükretmek olduğunu bizlere göstermiştir. Ve sabır musibetleri yenmenin yoludur. Bu yüzden seleflerin çoğu imanın iki kısım olduğunu söylemişler, yarısı sabır, yarısı şükretmek. Bu yüzden sabır imanın bir parçasıdır. Vücutta kafa gibi. Bu nedenle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha cömert bir hediye verilmemiştir. Sabır makamı şerefli sıfatları ve halleri bir araya topladığı için makamların en yükseğidir.